Harika bir güne uyandık. Güneş çok güzel doğmuş. Denizin üstünde izi var. Yani bir nevi deniz yakamozu olmuş. Hadi bakalım, güzel bir güne başlıyoruz. Gün bize neler getirecek? Bir köy kahvaltısı düşünüyoruz. Köye doğru biraz sonra yola çıkacağız. Çakırlar diye bir köye doğru gidiyoruz. Orada bir köy kahvaltısı yapacağız. Hadi bakalım devam edelim yolumuza. Şunun güzelliğine bak. Ağaç tam ortadan çıkmış, devam etmiş yukarı kadar ve ağacı kesmemişler. Güzel bir, bayağı da eski bir ağaç belli. Bunun ismini bilenler varsa yazsınlar arkadaşlar. Kim bilecek bu güzel çiçeğin ismini? Ben bu çiçeği çok severim. Burası Çakırlar diye geçiyor, değil mi?
Çakırlar Akdamlar.
Bu tarihi bir merdiven mi acaba? Bayağı eski. Eski bir evin, konağın merdiveni olsa gerek.
Çünkü sizin gibi değerli misafirlerimizi.
Gerçekten çok e, güzel bir yerdeyiz. Böyle tam ormanın, dağın kenarında bir yerdeyiz. Neler getirecekler, neler e, ikram edecekler bize. Köy kahvaltısı olacak. Hadi bakalım, bekliyoruz.
Bardakları burada kalsın, servis yapılacağı için.
Tamam. Servis. Bunu al çocuğum. Çay da geldi. Şurada hemen karşıda gözleme yapılıyor. Hadi gidip bir bakalım gözlemeler nasıl yapılıyormuş. Ben de merak ediyorum. Çok güzel açılıyor hamurun. Çok iyi tutmuş. Bu herhalde bahsedilen bazlama bu.
Bazlamamız bu. Evet.
Vallahi şöyle. Bu yaş maya mı koyuyorsun? Bazlamayı nasıl bu kadar kabartabiliyorsun?
Kuru mayayla. Su, tuz, kuru maya.
Unun güzel görünüyor. Sarı un sanki. Eskiden Çorum unu vardı, bilir miydin? Çorum unu.
Biliyorum, evet.
Güzel bir undu Çorum unu, bilmiyorum. Sonra ben ya...
Şimdi kullan gözleme özmen kullanıyoruz. Bazlamaya. Şeyde Osmanlı kullanıyoruz gözlemeye. Bazlamalar çıktı. Efendim,
Hattaki masanın mı?
Çıkmadı mı?
Hı? Ne durumda? Pişti. Pişti mi?
Evet.
Güzel kabarmış ama.
Evet.
Güzel bir kahvaltı yapacağız. Sonra da antik bir şehre gideceğiz arkadaşlar. Bakalım bizi neler bekleyecek. Güzel kahvaltıyı, bu güzel gözlemelerimizi yiyelim. Kahvaltı zamanı. Seni meşhur edeceğim. Gözlemeler kraliçesi.
Nerede yayınlayacaksın onu?
Evet. Bu arada gözleme yanmasın. Ellerine sağlık canım Necmiye Hanımcığım.
Afiyet.
Ispanaklı peynirliydi değil mi?
Bu ıspanaklı peynirli.
Tamam.
Ay ben geleceğini bilseydim sana Malatya kömbesi yapar getirirdim ya.
Canın sağ olsun yapmışla birlikte.
Niye söylemedin?
İşte bir anda karar verdik.
Hmm.
Dedik yolumuzun üstünde o zaman.
Evet.
Ha, bu arada Necmiye ablamız Malatyalı. Tabii o da üzgün çünkü memleketinde ciddi bir hasar var. Ee, yakınlarını kaybedenlere bu vesileyle başsağlığı diliyoruz ve geçmiş olsun diyoruz. Senin unun çok iyi bir unmuş. Vallahi gözleme çok güzel görünüyor. Gezmeye geldik buraya. Döneceğim tekrar İstanbul'a. Bakın önden size gözleme getiriyorum. Evet, çay ne durumda baktınız mı?
Kusura bakmayın, önde çay falan var diye ben çıkamadım da.
Yok yok, hiç sorun değil, hiç sorun değil, hiç mesele değil.
Böyle yapsam. Haydi haydi.
Bu acı sos mu?
Acı sos. Neydi?
Antalya'nın meşhur acı sosu. Bu yumurta kendi çiftliğimizden tamamen organik tereyağıyla beraber.
Aa, öyle mi? Organik.
Evet.
Aa, güzel.
Reçelleri kendimiz yapıyoruz, zeytinleri kendimiz yapıyoruz. Şimdi bir de size özel e, vişne reçeli getirdim.
Şimdi siz Antalya'nın yerlisi misiniz?
Aynen yerlisi. Bu eşim buranın yerlisi.
Bu
E, bahçeden toplandı. E, bahçeden topluyor, pazarda satıyor.
taze.
Biz de orada kendi yetiştirdikleri her türlü her şey orada satılıyor.
Hı hı.
Zeytinleri falan hep kendimiz yapıyoruz. Yani tamamen doğal. Köy yumurtası.
Bu köy yumurtası arkadaşlar.
Aynen.
Tereyağında taze taze geldi. Sağ olasın kardeşim. Var ol.
Rica ederim. Afiyet olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben size çay tabakları getireyim.
Şöyle koyalım.
Da tadına bakın gençler.
Teşekkürler.
Tühü. Şöyle. Güzel. Bu neyliydi?
Katmer tahinli.
Kahvelerimiz geldi. Sen al hayatım. Sağlık. Süper valla. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olasın canım.
Ben teşekkür ederim. Şunlar şekerli. Şu iki tanesi de orta.
Merhabalar Seher Hanım.
Merhabalar.
Nereden bulup da geldin buraya?
<laughs> Yolumuz düştü. Buradan Demre Antik Kenti'ne gidiyoruz. Bir kahvaltı yapmak istedik. Geldik. Şimdi de kahvaltımız bitti. Kahvemizi içiyoruz. Burada yolcu yolunda gerek devam edeceğiz.
Tamamen çam ağaçları sağlı sollu, denizle yeşilin, dağların buluştuğu bir noktadayız. Kemer Beldibi'ne doğru gidiyoruz. Toroslar yemyeşil arkadaşlar. Çok güzel bir yer. Kemer'den Demre'ye kadar giden yol. Yani alan bizi durdurdu. Portakal var burada dedi. Portakal falan yok. Şeftali var. Ben çok severim şeftali. Şöyle şeftali alalım.
Hanımefendi siz Seher Dilovan.
Seher, evet Seher Dilovan doğrudur. Bunlar Finike portakalı değil mi? Şimdi sora sora geldik biz.
Evet.
Hemen şurada Finike portakalı.
Evet, Finike portakalı.
Bu nar suyu.
Nar suyu, evet efendim.
Bu da nar ekşisi.
Nar ekşisi, evet.
Ee, arkadaşlar şu anda Finike'deyiz. Bakın güzelliğe bakar mısınız? Maviliğe. Biz birazdan böyle devam edeceğiz ama hemen şurada Remzi kardeşim burada portakal suyu sıkacak bize.
Peki.
Hem de buranın yerel bildiğiniz meşhur Finike portakalından sıkacak.
Evet ablacığım. Seher ablam içecek, o güzel sesiyle bize türküleri söyleyecek. Buyur Seher Hanım.
Evet, tamam. Vallahi şahane görünüyor. Çok güzel bir tadı var. Süper. Şimdi size çok özel bir yer göstereceğim. Bakın hemen biz şuradan böyle döne döne geldik. Bakın size nereye gösteriyorum. Bir cennet köşesi buldum size. Bakın bakın olaya bakın olaya bakın. Görüyor musunuz? Muhteşem. Gizli bir koy. Suyun güzelliğine bakar mısınız? Yani cennetten bir köşe. İnsanlar burayı bulmuşlar. Burada denize giriyorlar. Hemen tekrar kamerayı uzaklaştırıyorum. Bakın. Rastlantı sonucu bunu gördük. Biz hemen şuradan döne döne aşağı doğru şöyle geldik. Bakın arabalar da park etmişler. Araçlar gelmeye devam ediyorlar. Bakar mısınız olaya? Bakın. İleride mağaralar var. Mağaraların oraya kadar gitmiş insanlar. Pırıl pırıl bir su. İşte size cennetten bir köşe. Karşısı full sera. Bakın şurası deniz kenarı. Hemen burası da koca bir tepe. Tamamen sera. Girişte narlarla karşılandık.
Portakal suyu şey Eylül, Eylül yirmi sıkmaya başlayacağız.
Narlar ne zaman oluyor? Topluyorsun. Aa, maşallah iyi tutmuş. Mira'ya giriyoruz. Antik kaya mezarlarına doğru gidiyoruz. Şu anda Demre ilçesinin Mira Antik kentindeyiz. Demre çayı var. Bunun yakınında burası da. Mira Antik kentinin Likya dönemi, yani Likyalılara ait kaya mezarları var. Hemen karşınızda bir antik tiyatro söz konusu. Zamanında burada on ile on beş bin kişi arasında insanın toplanıp tiyatro izlediği söyleniyor. Bu ünlü kabartmalar karşılıyor. Antik Yunan tiyatrolarında en arkadaki izleyicilerin de kendilerini görebilmesi için o dönem oyuncular yüzlerine büyük dev maskeler takıyorlarmış. Ayaklarına takoz odundan ayakkabılar böyle yapıyorlarmış, büyük takozlu. Kabarık giysiler giyiyorlarmış ki bu on on beş bin kişilik büyük dev tiyatrolarda En arkadakiler de kendilerini fark edebilsin diye işte bu maskeleri kullandıkları için de günümüzde bu maskeler tiyatronun sembolü haline gelmiş. Gülen yüz, ağlayan yüz gibi maskeler tiyatronun artık sembolü konumunda. Halbuki o, o dönem bunlar tiyatroda insanların kendi yüzlerini fark edebilmesi için taktıkları birer maskeymiş. Antalya'dan Demre'ye geldiğinizde Kültür Bakanlığı kartları Türkler, Türk vatandaşları için altmış lira ve bir yıl boyunca altmış liralık kartı aldığınızda bütün müzeleri ücretsiz olarak gezebiliyorsunuz. Sevgili arkadaşlar, Aziz Nikolas'ın kilisesinin de olduğu yer Noel Baba'nın memleketindeyiz. Noel Baba işte burada yaşamış, bu iddia ediliyor. Bir de kilisesi var, Aziz Nikolas Kilisesi olarak Noel Baba diyoruz ya, işte o Noel Baba burada arkadaşlar. Kertenkeleyi gözünüz seçebiliyor mu bilmiyorum ama kayayla aynı renkte. O kadar zor seçiliyor ki kendini kamufle etmiş. Bakın, Latince yazılar sizi kapıda karşılıyor. Şöyle yukarı doğru devam ediyor. Tiyatroyu daha güzel görebilmek için tırmanıyoruz. Solumuzda kaya mezarlar kaldı. Buradan çıkıyoruz. Hemen şurada bir şey dikkatimizi çekti. Bakın sanki V I P koltuklar var gibi. Görüyor musunuz?
Önden izleyenler.
Şunlar önden izleyenler o dönemde var herhalde.
O zaman da torpil varmış.
Var. Torpil mi varmış o dönem? <laughs> Sevgili arkadaşlar, şu anda Antalya'da bir künefecideyiz. Hem süt var, meyve var. Özellikle süt getiriliyormuş burada künefenin yanına. Ben biraz içmiştim. Şöyle bu süt veriliyor. Bakın hemen orada da var alanın elinde. Şu sütü buraya koyuyorsunuz ve bunu içiyorsunuz. Çeşit çeşit künefeler yapıyorlar. İsimlerini öğrenmek gerekirse.
Bu spesiyel oluyor fıstık. Normal klasik peynirli.
Evet, bunların peynirinin özelliği nedir? Yani künefe
Klasik normal künefe. En orijinal asıl künefe bu.
nereden gelir bunun merkezi orası?
Sadece peynir Hatay'dan geliyor. Peynir Hatay'dan geliyor, tereyağı Urfa'dan geliyor. Su var.
Buradaki nedir? Daha büyük.
Bunlar da büyük boy oran.
Büyük olan da buradaymış. Kolay gelsin. Bir yüzü ne kadar sürüyor kızarması?
Bir altı dakika
Sürüyor. Sıcakta.
Merhaba efendim.
Şimdi aa, ilginç.
Hoş geldiniz.
Bu nedir tam olarak?
Bu Antep katmer efendim.
Antep katmeri.
Evet.
Bu alttaki.
Hamuru elle açılıyor. İçinde fıstık, toz şeker, kaymak giriyor.
Aha. Şu kaymak mıdır oradan aldığın?
Evet, o aldığım kaymak efendim.
Tamam.
Süt kaymağı.
Süt kaymağıymış arkadaşlar. Bakın ne kadar hamuru da ince, görüyor musunuz altta?
Ha, hamur da elle açılıyor efendim.
Onu kendi elinle mi açtın şimdi?
Evet.
Bak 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 bak. Olay yani. Vay vay vay. Yani süper görünüyor. Hadi bir de şimdi hamurun açılış aşamasını görelim.
Tabii.
Hamuruna ne koydun?
Un, su, tuz efendim.
Un, su, tuz, başka bir şey yok.
Yok.
Okey.
Baklavalık ama ham, unu.
Ha.
Unu baklavalık undan.
Tamam.
Normal ekmek un değil.
Ama yani resmen saydam bir yufka yapıyorsun. Şeyde Adana o taraflarda böyle bir de böyle börek yapıyorlar değil mi? Böyle incecik açıyorlar.
Var, serpme börek, serpme börek var.
Ya.
Burada da Antalya'da da meşhurdur serpme börek. Bu Antep katmeri, Antep yöresine ait.
Evet, Antep katmerini şu anda yapılışını izliyorsunuz.
Evet.
Vallahi bravo. Pişmeye devam ediyor. Aa, bunlar dondurma herhalde.
Evet, dondurma alt tarafı Maraş kesme dondurması oluyor.
Tamam, çok güzel. Aa, süper. Vay vay vay. Olay yani. Sıcakta da bu kardeşlerimizi kutlamak lazım. Vallahi güzel yapıyorlar, beceriyorlar.
Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.
Helal olsun. Kolay gelsin size.
Ayağınıza sağlık. Var olun. Teşekkür ederim.
Geldi bizim künefemiz. Güzel görünüyor. Hemen yanında Maraş kesme dondurması da var. Şurada bir deve mi gördük acaba? Vallahi gerçeğe benziyor. Uhu, her şey yolunda mı? Yaklaşmıyorum, yaklaşmıyorum. Hiç hareket etmiyordu. Şu anda biraz hareket ediyor. Çöl gibi bir yer yani. Hemen aşağıda arkadaşlar Side Antik Kenti'ne gideceğiz. Deveyi kendisiyle baş başa bırakalım. Side Antik Kenti'ne doğru gidelim. Bay bay. Develerin bir kısmı da burada. Biniyorlar. Evet, hemen buradan antik kenti gezeceğiz arkadaşlar. Evet, yanılmıyorsam şu kapıdan giriyoruz Side Antik Kenti'ne. Şu kemerleri nasıl yapmışlar? İnsanın aklı duruyor. Taşları nasıl birleştirdiniz de bu yuvarlağı yaptınız. Birbirine yapıştırdınız. Evet.
Üstleri incir dolu bu ağaçların. Topluyorlar mı toplamıyorlar mı onu bilemiyorum ama gerçekten her yer sağlı sollu incir. Ha bir de dut arkadaşlar. Yani bu civarda nereye gitsek, hangi antik şehri ziyarete gitsek yol üstü her taraf dut ağacıydı. Side antik kentinin içine giriyoruz. Burası bir tapınak. Tamamen mermer. Tarihin ortasındayız. Sizi nereye götürüyorum? Bu güzel yerden şöyle geçiyoruz. Bakar mısınız olaya? Nereye geldik? Side plajı. Nereden geldik? Hemen bu kapıdan içeriden geliyorsunuz böyle. Side antik kentinin şahane böyle güzel kumları olan plajındayız. Alan! Olaya bakın. Tarih ve maviliği denizin buluştuğu yerdeyiz. Hemen Side antik kentinin kalıntıları burada arkadaşlar. Asırlık kalıntılar ve Side plajı. Yavaş yavaş inelim şöyle. Kum işte burası. Aslında bütün plajlar böyle olmalı bence. Bayağı dalga var ama hani insan ilerilere biraz zor gider. Mete biraz anlatsana bize. Neredeyiz biz?
Evet, burası Zula, Side Antik Kent'in ve e, Masmavi Deniz'in ortak buluşması.
Burası Zula arkadaşlar. Hemen yan tarafı da masmavi deniz. Side Antik Kenti'nin girişi var. Küçük bir rakam ödüyorsunuz. on lira galiba değil mi?
Evet. on lira ücretle traktöre binip içeriye Side Antik Kenti'nin içerisine girebilirler.
Evet, zaten buraya taşıyorlar değil mi?
Zula, aynen. Güvenliğin oraya kadar gelebilirler. Oradan iki dakika yürüyüş mesafesiyle Zula restorantına da gelebilirler.
Bakın antik kent hemen buraya kadar taşmış. Gerçekten muhteşem bir görüntü. Sizi masmavi deniz karşılıyor. Zula da burası. Evet, pizzalar geldi. Tonlu, sucuklu, e, margarita. Burası da tonlu, güzel. Afiyet olsun o zaman. Pizza ve işte bu harika manzara. Aha.
Bu da Pembe Sultan.
Aa, Pembe Sultan. Pembe Sultanmış. Bakalım Pembe Sultan'ın tadı nasılmış?
Evet, sizler muhtemelen bu videoyu izlerken ben İsrail'de olacağım, Kumran yazıtlarının olduğu Ölüdeniz'de olacağım, Mescid-i Aksa'da olacağım ve daha nice nice yerlerde olacağım. O zaman ne yapıyoruz? Sizler hemen bir abone ol tuşuna basıyorsunuz, beğeni tuşuna basıyorsunuz ve abone ol tuşunun yanındaki çan işaretini de ihmal etmiyorsunuz ki sizlere bu videolar yayına girdiğinde hemen bildirim gelsin, bildirimler açılsın. Görüşmek üzere. İyi ki varsınız, iyi ki benimle birliktesiniz en yakın zamanda.
Gülsek mi ağlasak mı bilemedim. Gittik gündüz vakti. Bu deve cağız buradaydı. Biz geldik, bu deve cağız yine burada. Artık sahibini mi arıyor? Bayağı sıkılmış vaziyette. O bir tane de burada varmış. Evet.